Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yazım kurallarını öğreneceğiz. Sözcüklerin nasıl yazılacağını belirleyen bir takım kurallar vardır. Bu kurallara yazım kuralları diyoruz. Doğru ve güzel bir anlatım için bu kurallara dikkat etmemiz gerekir. Peki nedir bu kurallar? Hadi birlikte ele alalım. İlk kuralımız, cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Dolayısıyla nokta, soru işareti ve ünlemden sonra gelen cümlelerin ilk harfi büyük yazılır. Bu metni birlikte inceleyelim. Cemre sabah erkenden uyandı. Çok heyecanlıydı. Babası ona en sevdiği oyuncağı almış mıydı acaba? Nihayet kapının zili çaldı. Koşarak kapıyı açtı. Gelen babasıydı. Elinde en sevdiği oyuncağı vardı. "Yaşasın, seni çok seviyorum babacığım," dedi ve babasının boynuna sarıldı. Örnek metinde gördüğünüz üzere cümlelerin ilk harfleri büyük yazılmış. Diğer kuralımız, özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Peki nedir bu özel isimler? Kişi adı ve soyadı özel isimdir. Hamza Keskin, Mina Ayaydın, Sümeyye Altun gibi. Ülke adları da özel adlardır. Türkiye, Almanya ve Rusya gibi. Şehir adları özel addır. İstanbul, Zonguldak, Bitlis gibi. Mahalle adları özel addır. Orhan Gazi, Güzelyalı, Kaynarca gibi. Millet adları özel addır. Türk, Alman, Rus gibi. Dil adları da özel addır. Türkçe, Almanca, Rusça örneklerinde olduğu gibi. Aynı zamanda hayvanlara taktığımız adlar da özel addır. Tekir, Karabaş, Benekli gibi. Bununla da ilgili örnek bir metin inceleyelim. Babası Zeynep'e Van'dan dönerken sevimli bir kedi aldı. Zeynep ona Tekir adını verdi. Tekir'in gözünün renkleri birbirinden farklıydı. Zeynep Tekir'i yazın Almanya'dan gelecek kuzenleriyle tanıştırmak için sabırsızlanıyordu. Cümlelerin ilk harfi büyük harfle yazılmış. Zeynep özel isim olduğu için özel adların ilk harfleri büyük harfle yazılır. Aynı zamanda özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyordu gördüğünüz gibi. Van şehir adı, şehir adları özel isimdi. Dolayısıyla büyük harfle başlamış.
Tekir. Tekir herhangi bir kedi değil. Zeynep'in kedisinin adı Tekir. Dolayısıyla Tekir de özel isimdir, özel addır. Dolayısıyla baş harfi büyük yazılır. Almanya, ülke adları da özel isimdir. Dolayısıyla Almanya'nın baş harfi olan A da büyük harfle yazılır. Çocuklar, diğer dikkat etmemiz gereken konu ise yazı yazarken sözcükleri doğru yazmaya dikkat etmeliyiz. Sözcükler çoğu zaman yanlış yazılabiliyor. Örneğin herkes değil. Sondaki Z değil S olmalı. Herkes şeklinde yazılır. Diğer bir görselimiz, görselde bir tren görüyoruz. Tren. Bu şekilde mi yazılır? Tabii ki hayır. Ortadaki i olmayacak. Tren şeklinde yazılacaktır. Diğer görselimiz, burada ne var? Şampiyon. Şampiyon şeklinde mi yazılır? Tabii ki hayır. N harfi değil, M harfiyle şampiyon şeklinde yazılır. Diğer kelimemizin görseli spor. Doğru mu yazılmış? Tabii ki hayır. Arada i olmadan yazılacak. Spor şeklinde yazılacak. Diğer kelimemiz daire. Yine y fazladan yazılmış. Daire şeklinde yazılacak. Diğer sözcüğümüz çember. Yine hatalı yazılmış. N değil, M harfiyle çember şeklinde yazılacak. Diğer örnek sözcüğümüz yoğurt. Burada ne unutulmuş? Yumuşak G harfi unutulmuş. Yoğurt şeklinde yazılmalıydı. Diğer sözcüğümüz prenses. İ olmaması gerekiyor. Prenses şeklinde yazılmalıydı. Örnek olarak son göstereceğim sincap. B ile bitmiyor. P harfiyle bitiyor. Sincap şeklinde yazılmalıdır. Şimdi birkaç cümle inceleyelim. Hataları düzeltelim. Haftaya İzmir'e gideceğiz. Burada yapılan bir yazım yanlışı var. Görebiliyor musunuz çocuklar? Hadi düzeltelim onu. Haftaya İzmir'e gideceğiz. İzmir şehir adı, özel isim. Dolayısıyla baş harfi büyük yazılır ve İzmir'e gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Yeni bir cümleye geçelim. Kedimin adı Tekir. Buradaki hatayı gördünüz mü? Evet, Tekir özel isimdir. Dolayısıyla Tekir'in T'si büyük yazılmalıdır.
Diğer cümleye geçelim. Bilal pazarda Esma'yı gördü. Hatayı görebildiniz mi çocuklar? Evet. Bilal pazarda Esma'yı gördü derken Esma'nın özel isim olduğunu unutmuyoruz. E'yi büyük harfle yazıyoruz ve Esma sözcüğüne gelen eki kesme işaretiyle ayırıyoruz. Son cümlemiz yaz tatilinde İspanya'ya gideceğiz. Öncelikle cümle başı büyük harfle başlamalıydı. Diğer ise İspanya ülke adı, dolayısıyla özel isim. İ büyük yazılmalıydı ve kendisine gelen ek kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Bir dahaki ders tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.